Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber doğum günü hediyesi için bir kart yapacağız. Arkadaşınıza doğum günü hediyesi olarak verebilirsiniz. O yüzden ben bir renkli bir kağıt buldum kendimce. Bir pasta çizmek istiyorum. Mesela siz de farklı bir şey de çizebilirsiniz. Diyelim ki biz bir pasta süsleyelim. Şu şekilde birinci katını yaptık. Sonra ikinci katına geçtik. Daha sonra da üçüncü katını yapıyoruz. Bu merkezi yapmış olduk. Daha sonra bunu süsleyebiliriz. Bunu farklı süslerle sizin sevdiğiniz tarzda da olabilir. Ben şimdi kendi zevkime göre bunu bu şekilde süslemeye karar veriyorum. Mesela düz beyaz kağıdın üstüne de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir zevk bu. Bunu bu şekilde süslüyorum ve boyuyorum. Buraya da aynısından yapmak istiyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz renklerde, istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz bir arkadaşınız doğum günü hediyesi olarak. Hediye de alsanız sonuçta bunu da yanına paketin üstüne koyabilirsiniz. Çok da güzel durur. Hem de çok değerli bir hediye olur bence. Unutulmayacak bir doğum günü hediyesi olabilir. Şu şekilde tamamen <clears throat> size kalmış bir zevk. Şu şekilde ben kendi gönlüme göre süslüyorum. Sizin de kendi zevkinize göre tabii ki süslemenizi istiyorum. Değişik renklerde kullanmak istiyorum. Çünkü zaten zemin pembe olduğu için şu şekilde. Mesela arkadaşınız kaç yaşında diyelim. Diyelim ki 5 yaşında ya da 7 yaşında. Şuraya bir 7 yaş yapalım. Şu şekilde boyayalım onun içinde 7 yaş.
Evet. Çok güzel oldu. Bunu da böyle isterseniz puantileyebilirsiniz de. Bakın daha böyle, yani resmin ne kadar iyi boyanırsa ve ne kadar farklı renkler kullanılırsa <clears throat> o kadar güzel görünüyor resminiz. O yüzden arkadaşlar lütfen kalemlerinizi ve renklerinizi bol bol ekleyin. Güzel görünmesi için. Ben şimdi buraya şu şekilde kalpler de yapmak istiyorum. Şu şekilde. Böyle. Ay çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şöyle. Evet. Buraya da böyle minik minik ekleyelim. Evet. Yani tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Siz nasıl arzu ediyorsanız o şekilde ekleyebilirsiniz. Ya da farklı figürler yapabilirsiniz. Sonra <clears throat> renkli mumlar tercih edebilirsiniz. Yani şu şekilde mum yapmayı biliyoruz değil mi arkadaşlar? Şu şekilde. Evet. Ve bunları birer uç yapınca, eğer daha mum yapmak istiyorsanız mesela şuraları da ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Hatta buralara bile yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Böyle boyuyoruz içine. Çok güzel oldular. Renkli kağıt olduğu için zaten otomatikman çok güzel görünüyor. Evet. Harika. Çok güzel görünüyor. Mum ışığını tabii ki sarı olarak düşünüyoruz ama bu kağıtta da çok sarı göstermiyor kendini aslında. Şu şekilde yapalım yine de. Aa, çok tatlı oldu. Evet. Bence çok güzel bir hediye. Hem de hatıra. Arkadaşınız mutlaka bunu saklayacaktır diye düşünüyorum. Yani Şu şekilde daha böyle biraz daha süsleyelim. Ve bunun içini de boyayabiliriz aslında. Biraz daha özen göstermek gerekiyor. Açık kaldığı zaman çirkin gözüküyor. O yüzden çok böyle açmadan içini boyarsak çok daha güzel görünüyor. Harika oldu. Renkler çok tatlı. Çok da şık görünüyor. Hatta şunların kenarlarına böyle çerçeve geçersek daha bile gösterişli durabilir. Evet, güzel. Bu biraz büyük oldu. Olsun, içini boyayabilirsiniz. Sorun değil. O zaman mesela şöyle yaptınız. Diyelim ki taştı ya da daha büyük. Hemen kırmızıyla takviye edebiliriz onu. Sorun değil. Evet. Çok tatlı. Bayıldım. Kendi pastama kendim bayıldım. İsterseniz onu mesela 7 yaşında veyahut da arkadaşın baş harfini yazabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Arkadaşın baş harfi neyse onu ekleyebilirsiniz. Şu şekilde. <clears throat> Şu kahverengiyle ya da gri ile de olabilir. Şu çizgi şöyle yanıyormuş gibi işaret verirsek daha bir harika görünecek, daha canlı görünecek resim. Evet. Hatta bunları böyle çizersek mumları da biraz süslemiş oluruz. Çok daha güzel görünecektir. Evet. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi bilmiyorum ama. Ya bunu daha farklı. Mesela bir erkek arkadaşınıza yapacaksanız erkek süslemeleriyle, işte araba olabilir, top olabilir. Bu tarz bir süslemeyle de arkadaşınıza hediye hazırlayabilirsiniz. Şimdi mesela bunu bu şekilde alıyoruz. Ve bunu kesiyoruz. Ben şu an bunu bir kız arkadaşa hazırlamış oldum ama siz bunu erkek arkadaşınıza da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi o zaman toptan yapabilirsiniz. Arabalarla olabilir. Basket topu olabilir. Yani herkesin ne seviyorsa o anda o aklınıza getirebilirsiniz. O arkadaşınız ne seviyorsa ondan yapabilirsiniz mesela.
Çok böyle detaylı kesmiyorum çünkü gerek yok. Şu şekilde onu süsleyebiliyorsunuz. Daha canlı görünmesini istiyorsanız selebantla bunu komple kaplayın. O şekilde de kesebilirsiniz. Şöyle. Evet. Mesela böyle hazırladık pastamızı. Şimdi ben daha önce hazırladım. Böyle renkli kağıtlarım var benim. Mesela ben bunu ikiye katlıyorum. Şu şekilde. İşte bu bir kartın bu şekilde iç kısmına bunu monte ediyorum. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Evet. Bunu bu şekilde hazırlıyorum. Şöyle. İşte buraya ne isterseniz yazabilirsiniz. Yani doğum günün kutlu olsun diyebilirsin. Efendime söyleyeyim, buraya şiir yazabilirsiniz yan tarafına. Şöyle şuraya şiir yazabilirsiniz. Buraya bir açıklama yapabilirsiniz. Bu da ana sayfası. Şu şekilde. Ben daha önce bir tane hazırladım size. Onu da göstermek istiyorum. Mesela adı Esra'ydı diye başlangıç şöyle bir şey yaptım. Onu da içine şu şekilde yazdım. Dediğim gibi başka bir doğum günü pastası yaptım. Gerçi onu daha henüz kesmedim. Onu da göstermek istiyorum size. Şu şekilde. O da çok güzel görünüyor. Onu da kesip istediğim şekilde yerleştirebilirim. Bunu bu şekilde hazırladım. Yeni yaşlara diye. Esra'ya diye yazdım. Bir de bunu şu şekilde de süslemek istiyorum mesela. Bende böyle simler var. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben de bunu bu şekilde süslemek istiyorum. Hediyenin üstüne, hediye paketinizin üstüne bu kartı koydunuz mu bence çok şık bir hediye olur. Ve arkadaşınız bunu mutlaka saklayacaktır. Esra ben diye yazdım ama siz arkadaşınızın tabii ki adı neyse onu yazacaksınız. Ben yalnızca göstermelik yaptım size. Şu şekilde.
Bunun fazlasını silkeleyince zaten düşüyor. Evet. Daha fazla da yapabilirsiniz tabii ki. Tamamen size kalmış bir şey. Yani şöyle. Şöyle. Evet. Aa, çok tatlı durdu. Bence çok hoş oldu. Şöyle. Bunu silkeliyoruz. Tamam. Tamam. Çok güzel. Hediye paketimizin üstüne koyuyoruz. Hediyemiz yoksa da bunu tek bir hediye olarak da götürebiliriz. Bu kadar da şık bir kart oldu. Yeni projelerde buluşmak üzere arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.